Çaldı.
Sana atmadı ki. Sana atmadı ki.
Evet, sana atmadım.
Herkese selam dostlar. Umarım iyisinizdir. Bugün beraber baktım ki uzun zamandır tek ajan challenge yapmıyoruz. Ve nedense demin oyuna girdim gibi aklıma Raze geldi. Arkadaşlar ben Raze'i hiç oynayamayan bir insanım. Bakalım bugün de bir Raze yapalım. Bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek. Bu arada kanalımı beğeniyorsanız, içeriklerimi beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Hepsi ama.
Spike A'da düştü. Bomba dostum yolda. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Heyecan yaptım.
Eline sağlık. Sakin ol.
Ay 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 ay. Var ya arada hala heyecan yapıyorum ya. Dur ne alsak? E şimdi burada Raze'i çok fazla bilmediğim için. Yani normalde Raze e, biliyorsunuzdur pompalılarla vesaire çok oynanan bir ama ben normal benlik oynayacağım ya. Benlik oynamak ne demekse artık. Bir tane cevap ver.
Aa, teşekkürler.
Rica ederim.
Aa, sen kızsın.
Vuramıyorum ya.
<laughs> Evet.
Aa, merhaba.
Merhaba. Ay, geldiler.
Vuramadı, vuramadı. Aa, o ne kadar fazla.
Oy.
A'da düştü.
Helal.
Teşekkür ederim.
Ay, bu çirkinmiş, seyircimki daha güzel. <laughs>
Ya.
Bu arada bundan önce Minecraft videosu attım. Yani Hardcore serisine başladık. Bir arkadaşla beraber. Umarım onu beğenirsiniz. Bakalım ilk defa bir multiplayer içerik attım. Ee, bu arada kusura bakmayın, videolar e, saatleri biraz geç yayınlanıyor. Çünkü çalıştığım için haliyle mesela şu anda anlık olarak bu videonun çekildiği saat şöyle gösteriyorum. iki otuz sekiz. E, ben bunu şu an atmayacağım tabii ki ama e, sadece şu an aslında biraz da muhabbet olsun diye yapıyorum. Normal şartlar altında böyle oluyor veya tabii değişiyor günlerim ama genellikle saatler absürt saatler olabiliyor maalesef ki. Bazı videolarımda iyi oynarım, bazı videolarımda kötü oynarım bu arada. O yüzden de kusura bakmayın eğer. Ama zaten e, hiç bu oyunda bir iddiam yok. Onu belirtmek isterim. Hayır, neyse.
Ben yine C'ye gideceğim. Bu arada aim'im cidden leş gibi. Çünkü tüm gün Minecraft'taydım anlattığım gibi.
Spike A'da düştü.
Raze'in oru, Raze'in şey orada bu kadar fazla mıydı? Ulti orbu. Bunu hiç becermiş. Ben çok düşük sens oynuyorum, o yüzden çok sıkılıyorum. Hiç yapamıyorum. Hayır kanka, sen sadece noob'sun, sus. Böyle oynayacağım diye öldüm ya. Biraz açıkçası bu video biraz böyle muhabbetlik olsun istiyorum. Zaten <laughs> aim falan da leş gibi. Onu belirtmek istiyorum.
Arkaya dikkat edelim. Ha, geldi bile.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir canı yüz kırk.
Spike C'de düştü.
Hiç canım yok ya.
Hah, enti enti. E, sana atmadı ki.
Kaldı.
Sana atmadı ki.
Evet, sana atmadım.
Sage. Sage niye yukarı bakıyorsun Sage? <laughs>
Ha, efendim.
Size atıyorum. Yerde yerde.
Al al bunu al.
<laughs>
Ay bir dakika. Körüm ben, kusura bakmayın.
Al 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 Jet al.
Yok yok oynarım ben bunu, oyna sen.
Al hadi lütfen.
Teşekkürler.
Ne tatlı şeylersiniz. İnsanlar. Kızlara can kurban. Şeyler opsiyonu.
Yok, ne değil mi abi?
Phoenix var burada. Aa, geliyor Fade arkadan yine.
Geldi de.
Yine arkalıyor. Reyna ne yaptı? Orada o hala. Deku kardeş orada.
Bir düşman kaldı.
Ne konuşmam gerektiğini onu da fazla bilmiyorum. Çünkü malum kızdır. Bütün kızlar toplandığında böyle oluyor. Bizi takmıyorlar erkekler olarak. Bizi fazla takmıyorlar.
Teşekkür.
Detroit'in yapımını bilen varsa bana yazabilir mi ya Allah aşkına?
Can var mı? Teşekkürler.
Tamam. Zaten evet hepsi. Benim orada gitmem şu an mantık yok. Çünkü hepsini oradan gitmem lazım.
Bastır.
Ben de şuradan gideceğim.
Bir düşman kaldı.
Ne demek Allah'ım ya?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölmedi anasını. Yet- yetmiş beş.
Bana tekrardan atar mısın
Ee yani
Abi erkek dayanışması mükemmel bir şey ya.
şeyi? Evet ya.
Teçhizat lazım.
Bu arada haklı.
bir şey diyeceğim. Neyse size sonra söyleyeceğim bunu.
Ne diyeceğim dedin, dört şey söyledin. Arkadaşlar size Allah kabul versin.
Ya sus be. Sus.
Tamam sustum.
Zorbalanıyorum.
Sağ bak kanka ben. Lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Aa. Vallahi billahi. İğrenç oynayan be. İğrenç oynuyorum be.
Reno O P var mı?
Teçhizat lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yani
Ay.
arkamızdan gelsen can versen hanımefendi iyi olmaz mı?
Bir mumdur. İki mumdur. Üç mumdur.
Hayır.
Dört mumdur.
Çünkü sen
Bekliyoruz.
Kaybettik bir.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Elinize sağlık.
Eyvallah.
senin de.
Neyse bugün de böyle bir olsun. Yapacak bir şey yok yani. Her zaman otuz vuramayız yani. Değil mi hocam? Canlarım, dostlarım, arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu video bir tık sıkıcı olduğunun farkındayım. O yüzden size kusura bakmayın. Çünkü açıkçası birazdan ne yapacağım bilmemekle beraber böyle bir video oldu işte. Yani her video aynı olmaz değil mi? Neyse. Sizleri çok seviyorum. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.